Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, seriye başladığımızdan beri kaç bölüm oldu ve biz hala ne Nether'a gittik, ne End'e hazırlık falan yaptık. Bugün onları yapmak istiyorum. Ee, bunları yeniden büyülemek istiyordum arkadaşlar, ancak lapisim yoktu. Videodan hemen önce bir lapis bulmak için arayışa çıktım. Size iki dakika ne bulduğumu göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, biraz kazımlar yapıyordum lapis bulmak için ve şuna bakın. Burada ilk elmasımı buldum. Hemen ilerisinde ikinci elmasımı buldum. Evet, burada daha bulduk mu peki? Yok, burada daha bulamamışız. Evet, bu üçüncü elmas. Evet, şimdi iki dakika hepsini toplayıp toplamda kaç tane elmas bulmuşum görmek istiyorum arkadaşlar.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, lapis arayışı için on dakikalığına falan bir maden yaptım ve on dakikanın karşılığında on bir tane elmas bulduk. İngilizcesi fortune ama Türkçesinin şu an ne olduğunu hala bilmiyorum. O büyüyü aldığımız zaman bu elmasları kırmak istiyorum. O zaman çünkü çok daha fazla elmasımız olacak arkadaşlar. Ama ben aşağıda uyumama rağmen nasıl bu kadar çok canavar oldu acaba burada? Ve hiçbiri yanmıyor. Oğlum, hardcore'un yaratıkları gerçekten çok kötü ve zor arkadaş. Evet, geceleri genelde uyumayı tercih ediyorum. Yoksa böyle sıkıntılar yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, bu yaptığımız mob farmı iyi, güzel, hoş, ancak etrafında dururken çok iyi çalışmıyordu. Ben de bu yüzden seksen blok yukarıya çıkıp orada gördüğünüz gibi bir tane F K yapmak için bir platform kurdum. Yukarıya da bu suyla tırmanıyoruz arkadaşlar. Şimdi Nether'a gitmeden önce obsidyen toplamamız lazım ama ondan önce bir şey daha yapmamız lazım. Vay be, otuz dört tane elmas. Arkadaşlar, benim bu hazine yazan sandığımda bir tane isim etiketi varmış. Bir önceki bölümlerde size burada iki tane kedim olduğunu ve ileride onları evcilleştirebileceğimi söylemiştim. Şimdi gidip yorumlarda söylenilen ismi yazacağım arkadaşlar. Kedinin adını Tarçın koymamı istemişler. Evet, ondan önce gidip biraz balık öldürelim arkadaşlar. Çünkü kedileri evcilleştirmek için balığa ihtiyacımız var. Evet, şimdi elimde hem pişmiş hem de çiğ balıklar var arkadaşlar. Ancak bunlar kaçar falan diye şöyle kayış kullanmaya çalışayım. Belki işime yarayabilir. Ee, bir saniye, şöyle şunu tutarsam gelmeniz lazım. Bak, yavaş yavaş size yaklaşıyorum. Lan dur, kaçma. Tamam. Bunu aldım. Diğeri nerede? Diğeri nereye gitti?
Dur. Dur. Gel. Gel. Kaçma. Kaçma diyorum ya. Oğlum kötü bir şey yapmış. Evet. Bu tek oldu. Tek seferde. Evet arkadaşlar. Bu kedimizin adı Tarçın. Evet ama onun sayesinde şu an bu sandığı açamıyorum. Evet şimdi ikisini de şöyle ayağa kaldıralım. Niye kalkmıyorsun? Şöyle buraya doğru bir gelsinler arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi Tarçın adında bir kedimiz var. Diğer kedi, diğer kedi nasıl oraya çıktı lan? Oğlum sen oraya nasıl çıktın? Kapı mı açık? Kapı açık değil. Nereden çıktın sen? Dur seni bir oturtayım. Diğerini de içeri alayalım arkadaşlar. Tasmamızın olması iyi oldu. Gel bakalım. Sizin yüzünden videoya başlayamıyorum ya. Şu işe bak. Arkadaşlar bu kedi için de bir isim bulmayı unutmayın lütfen. Evet gördüğünüz gibi artık iki tane kediciğimiz var. Biri nedense taş kesicinin üstüne oturmayı tercih etti ama orada oturmasın. Aynen sen burada masada otur. Evet arkadaşlar ama bir önceki serimden şimdi hatalarım sayesinde daha çok bilgim var. Öncelikle şunları bir çıkaralım. Şimdi seviye biriktiriyordum. Umarım güzel bir şeyler yapabiliriz. Evet, hepsine koruma dört istiyorum. Ekstra yanına bir şey olmazsa da çok önemli değil arkadaşlar. Bayağı güzel bir şey bu. Bayağı güzel bir kask. Umarım diğerleriyle de aynı şansı yakalarız. Dikenler istemiyorum. Patlama koruması da istemiyorum. Kırılmazlık üç yapalım. Ateş koruması. Zaten oraya gittiğimde yüzde yüz şey yapacağım arkadaşlar. Koruma üç istemiyorum. Niye hepsinde ateş koruması var lan? Şöyle bari bir tane şekilde yapalım da bakalım bir şeyler değişecek mi? Kırılmazlık üç. üç. Koruma dört. Tamam, botumuzu yükselteceğiz. Aa, kendimi daha önce <laughs> bayağıdır şey görmemiştim arkadaşlar. Zırhsız bir şekilde görmemiştim. Bayağı zırh bizi bayağı tamamlıyor ya. Evet, şimdi koruma dört. Vallahi güzel şeyler alıyoruz ha. Koruma dört. Abi çok güzel şeyler alıyoruz ya gerçekten. Ateş koruması da yok. Ateş koruması istemiyorum. Evet, sadece koruma dört geldi. Şu an seviyem yok. İlerleyen seviyelerde şey yaparız arkadaşlar. Ama şu an oldukça güçlüyüz.
Five minutes later.
Bu arada şeyi fark ettim. Suda şu an çok hızlı yürüyoruz ha. Bu bayağı güzel bir bot oldu arkadaşlar. Şimdi gidip portalımızı yapalım. Biraz gerginim, ne yalan söyleyeyim. Evet, Nether'a gittiğimiz zaman yapmamız gereken en öncelikli şey arkadaşlar, bu piglinlerle takas yapıp birkaç tane ateş iksiri alacağız. Ateş koruması iksiri. Ben bir daha asla hiçbir Nether Fortress'inin dibine o olmadan gitmiyorum. Şimdi bana altın lazım biraz. Altın ne kadar az varmış ya. Aslında bu kalsın.
Ben orada ipeksi dokunuşla bunları kıracağız arkadaşlar. Altınları kıracağız. He, burada altın bot var. Diğerlerinde de vardı. Aynen. He, bunları birleştirirsek sıkıntı olmaz. Yani oraya giderken bana sıkıntı yaşatmasın diye giyiyorum bunu sadece. Ondan sonra bize bir tane çakmak lazım. Evet, Nether portalımızı yapmaya hazırız. Evet. Ah, portalımızı yaptım. Ama ne yalan söyleyeyim. Çok gerginim. Çok korkuyorum. Umarım bir sıkıntı yaşamayız. Üstümde bayağı güzel zırhlar var. O yüzden çok bir sıkıntı yaşamamız lazım. Haydi gidelim. Evet. Nerede doğduk? Bayağı kapalı bir yerde doğduk gibi. Ee, ben öncelikle altın istiyorum. Nerede gördüydüm? Heh. Aa, bunun ne kadar harika kazdığını unutmuşum. Ben bunu fırınla birleştirince direkt altın veriyor olması lazım, öyle değil mi? Evet arkadaşlar, bu serimizde ölmeyi reddediyorum. Çok güzel ilerliyoruz. Aynen. İpeksi dokunuş şu an çok işimize yarıyor. Ama biz niye bu kadar yukarıdayız lan? Oo, bizim aşağı inmemiz biraz zor. Neredeyiz lan biz? doksan altı mı? Maşallah, doksan altı ne ya? Evet, buradan bir yerden bir merdiven yapmamız lazım yüzeye doğru arkadaşlar. Yoksa direkt ölürüz yani. Yok, bu tepelerde olmayı hiç istemiyorum. Şuraya bak. Aa, karadan ayrı bir yerde hapsolmuşlar arkadaşlar. Ha, şurada da biraz varmış. Aslında o piglinlerin yanına bir gitmek istemiyor değilim. Ne kadar hızlı şey elde edersek o kadar iyi ama yok, biz buradan bir tane merdiven yapalım aşağıya doğru. Ve bunu şununla yapalım, yoksa çok hızlı gideceğiz. Bir sıkıntı yaşamayız herhalde ya. O kadar korkarak oynamam gerektiğini düşün.
October, November, or December.
Aa, biz niye bu kadar yukarıdayız? Aa, orada da gast var bir tane. Yani bir şekilde bu lavla uğraşmadan aşağıya inebilmemizi istiyorum. Ama güvenli bir yer var mı ki? Biz niye bu kadar yukarıda doğduk ki?
Later.
Tamam, aşağıya indik sayılır şu an. Burası sadece biraz kötü bir biyom. Ama çok da sıkıntı olmaz zannedersem ya. Bize burada saldırabilecek çok fazla şey var. Mesela bu arkadaş şu an saldırmaya geliyor. Evet, şu an benim yapmak istediğim tek şey takas. Siz niye ta oradasınız kardeşim ya? Bana güzel şeyler ver. Ne verdin? Çok harika bir şey verdin gerçekten. Ben şu aşağıdakiyle takas yapayım ya. Ya kaçma kardeşim ya. Bu ne? Ruh hızı bir roman, ben ruh hızı yapacağım ya. Bak bana güzel şeyler ver. Daha güzel şeyler ver bana. Ya elbet. Elbet güzel şeyler verecek. Sadece an meselesi. Ne attı lan? Ne attığını göremedim lan. Nereye attın? Ne attın? Ay neyse. Ben bu altınları toplamaya devam edeyim arkadaşlar.
Ah, yanlış şeyle kazıyorum ya. Ben de diyorum şey oldu. Ne oldu? Lan altın almama kızıyor mu bunlar? Aa, onu bilmiyordum ben. Oğlum senin altının mı o? Ya kardeşim, niye işlerinizi zorlaştırıyorsunuz? Neyse arkadaşlar, bu biraz uzun sürecek gibi. Ben bunlarla takas yapmaya devam edeyim.
Later that night.
Evet arkadaşlar, tek bir bölgede durmak yerine farklı yerlere gitmeye karar verdim. Çünkü bu şekilde hiçbir yere varamıyoruz. Aa, e, sadece etrafı kazıyordum ve bilin bakalım ne buldum arkadaşlar. Bunu bulmamız yıllar sürecek zannediyordum ama çok şükür bulduk. Yavaşça bir girelim bakalım. Üstünde miyim, içinde miyim? İçindeyim. Evet, burada çok dikkatli olmak gerekiyor. Herhangi bir, bir, bir iskeleti yüzünden falan ölmek istemiyorum. O yüzden bloğumla gezeceğim arkadaşlar. Ve bilin bakalım ne buldum. Evet, intikamımızı alıyoruz arkadaşlar direkt. Bakayım, bir tane var. Aslında kenardan uçmalarını istemiyorum. Aa, sen beni nasıl yaktın? Lan halledebilirim sanırım ya. Bak sen çok olmaya başladın ha.
Tamam, etrafta uçmalarını istemiyorum. O yüzden şöyle bir şeyler yapalım. Evet, ateş beni öldüremez arkadaşlar. Artık opsiyonda değilim. Ay, şu an içimin yağları eriyor. Beni bir önceki serimde öldüren şeyleri öldürüyorum arkadaşlar ya. Gerçekten. Bir önceki serimde ölmeme neden olan yaratıkları öldürmek gerçekten çok güzel. Aa, ama orada Wither var. Evet, Wither buraya gelmesin. Burada em anamdır yavaş be. Evet, belki bunun tarlasını falan yaparım diye düşünüyordum ama çok sıkıntılı bu ya. Yapmama gerek yok. Oğlum ben niye bunları tam vaktinde öldüremiyorum ya? Her neyse, altı olmuş. Buradan böyle bayağı bir toplayalım arkadaşlar ya. Artık yavaş yavaş bir oyunu bitirmeye yakın olalım yani. Ay, Wither iskeletler var. Evime de dönmem vakit alacak. Ama bugün intikamla ilgili sadece arkadaşlar. Arkadan vurma terbiyesiz. Evet, koruma dördü bu yüzden almıştım arkadaşlar. Koruma dört olmasa yüzde yüz ölmüştüm yani. Aa, yeri nerede spawn? Kaçma oradan. Bak hala kaçıyorlar ya. Burayı iyice küçültelim arkadaşlar. Ben şu an gerçekten çok mutluyum ya. Böyle sadece altın arıyordum ateş direnci bulmak için. Onu ararken bunu bulduk arkadaşlar. Ama buraya kolay bir geliş yolumuz yok maalesef. Eve gidişimiz de biraz zorlu olacak. Bu bölümü hele bir ölmeden bitirelim. Sonra bir de ölmeden ejderhayı yenebilirsek ben bütün hedeflerimi tamamlamış olurum. Evet, bunlardan bir yirmi tane falan toplamak istiyorum arkadaşlar ya. Çünkü eve gidince de iksir yapabilmek istiyorum. Mesela ejderha ile savaşmaya gidecek olursam kesinlikle yavaş düşme iksirine ihtiyacım olacak. Çünkü ben suyla M L G yapamıyorum ya da işte inciler falan olsun, onları kullanmakta çok zorlanıyorum. Acemiyim, her zaman acemi kalacağım büyük ihtimalle ne kadar oynarsam oynayayım. Çünkü küçüklüğümden beri bu oyunu biraz korkarak oynuyorum. Ancak ne kadar acemi olursak olalım, ne kadar güvenli oynarsak o kadar iyi olur arkadaşlar. Mesela ben Nether'da kesinlikle şey yapmak istemiyorum. O yüzden bir sürü altın topladım. Ama şimdilik çok şükür ihtiyacımız kalmadı. Buradan belki giderken şey de öldürebiliriz. Ya yeni doğdun direkt saldırıyorsun ya. He, böyle zarar verememeleri o kadar güzel bir duygu ki. Ya koruma dört böyle çok güçlü gibi ama aynı zamanda da çok güçlü değil gibi, ben anlamadım. Aslında portalımızdan da çok uzakta değiliz ama etrafımız lavla kaplı olduğu için birazcık sıkıntı yaşayabiliriz arkadaşlar. Şimdi düşünüyorum da evde bir sürü zümrütüm vardı. Keşke bunlara tamir koysaydım. Yani zaten zenginken tamir de koyabilirdik. Hem burada bir sürü seviye kasıyoruz. Ama yorumlarda söyleyin arkadaşlar, bu Blaze Farm'ı çok etkili bir şey mi? Ona göre basit bir tane yapabilirim. Yoksa bayağı sıkıntılı yani, Wither iskeletleri falan da var. Eve yakın ama. Gerçi gerek var mı? Artık gerek kalmadı bence ya. Hatta bundan yirmi bir tane olmuş, artık Arkadaşlar ya. Buradan mı gelmiştik? Aynen. Burası bizim geldiğimiz yer. altmış altıya çıkmamız gerekiyor. Tabii önümü görebilsem daha iyi olur. Evet arkadaşlar, sanırım bayağı bir yaklaştık. Çünkü bayağıdır bir gidiyoruz. Evet, portalımızı bulduk mu acaba? Öyle bir yerler gördüğümü hatırlıyorum ama. Evet, buralarda takas yapmışım. Peki portal nerede? Portal daha aşağı. Portalımız şu tarafta sanırım arkadaşlar. Abi dakika bir gol bir ya. Ne kadar sıcak bir karşılama bu böyle. Lan oğlum size ne oluyor ya? Ben sana ne yaptım gelip saldırıyorsun? Evet. Ya, evimi bulmak niye bu kadar zor oldu ya? Lan abi siz ölmeyi hak ediyorsunuz ya. Size hiçbir şey yapmamama rağmen gelip saldırıyor. Botum kırılmış. Ben şimdi ne yapayım botum kırıldıysa? Her neyse. Ben de diyorum niye gelip durduk yere saldırıyor. Buraya köprü mü yapmışım? Evet. Evet evet tamam. Geldiğimiz yerleri sanırım buldum arkadaşlar. He, buradan artık gidelim ya. Gerçekten buradan gitmemizin vakti geldi.
Sanırım şuradan geldiydim arkadaşlar ama hala tam olarak emin değilim. Ama böyle yukarılardan gitmeyi ben hiç sevmiyorum ya. Ama sanırım orası arkadaşlar. Umarım artık doğrudur. Koordinatlarımızı bir kontrol edeyim. Evet. Doğru yöndeyiz.
Two thousand years later.
Atlasam ölmem herhalde. Tamam. Portalımızın bu tarafta olması lazım. Umarım artık doğru izdir. Öyle bir portal gelmiş ki bu dünyayı bir türlü bulamıyorum. Sanırım bu delikten aşağı inince bir yerde mi olması lazım? Oğlum ben daha önce de bu biyomda değil miydim? Daha önce ay daha önce bakmadığım bir yer mi var burada ya? Ne garip bir bölüm oldu ya. Fortress'i çok hızlı bulamayacağımı düşünüyordum. Önce Fortress'i buldum ve maalesef koordinatlarını almadım ama sanırım gittiğim yollardan bulurum arkadaşlar ya. Aa, Nether'dan nefret ediyorum. Ah, çok şükür gördüm arkadaşlar. Çok şükür gördüm, bu olmaması, bu kadar uzun sürmemesi gerekiyordu ya gerçekten. Ve tabii ki gece benim şansıma başka ne olurdu? İki tane Enderman var lan. Ben iki dakika bir şunlarla savaşayım arkadaşlar. Arkadaşlar hazır vaktimiz varken ve de bulmuşken. Av. Evet, bulup öldürmemiz en iyisi. Şimdi hemen gidip yatalım, yoksa canavarlar yüzünden sıkıntı yaşayacağız.
Later that night.
Oh, dünyanın, ya buradaki dünyanın yerini hiçbir şey tutamaz. Nedir falan hikaye arkadaşlar ya. Abi bir an çıkamayacağım dedim. O kadar uzun süre kaldık ki arkadaşlar. Bir arada kendime şey yapmam lazım ya. Daha düzgün zırh yapmam gerekiyor arkadaşlar. Zırhımız güzel ama çok çok daha iyi olabilir tabii ki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi toplamda beş tane ender incimiz var. Ancak şu an bir tane köylüye bir meslek vererek ondan ender incisi alma şeyine sahibiz. Aynı zamanda iksir yapabiliriz ama nether wart'umuz yok. Aa, bir sonraki bölümde gidip nether wart toplamamız gerekecek arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi bugün bu bölümde Tarçın isimli kedimiz evcilleştirdik. Diğerini de evcilleştirdik. Ona da bir isim bulmayı unutmayın arkadaşlar. Ondan sonra bir önceki sezonda ölümümüze neden olan o Blaze'lerden çok güzel intikam aldık arkadaşlar. Ama bayağı hazırlıklı gitmiştik. O yüzden ölmeyeceğimizi biliyordum. Diğerinde ölmeseydik neler yapabilirdik bilmiyorum ama bence şu an sahip olduğumuz dünyadan ben gayet memnunum arkadaşlar. Aynı zamanda bölümün başında lapise ihtiyacım olduğu için lapis falan topladım. O sırada on bir tane daha elmas buldum. Gerçekten çok güzel bir bölüm oldu.
Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda çok fazla aksiyon falan yaşamadık ama sona gitmek için artık ihtiyacımız olan her şeye sahip olacağız arkadaşlar. Yavaş düşme iksirleri, Ender gözleri falan hepsini toparlayacağız. Ölmeyi reddediyorum artık bu dakikadan sonra, Nether'a da gidip geldikten sonra ölmeyi reddediyorum arkadaşlar.